Herkese merhabalar. Bugün Qorvex rehber videomla karşınızdayım. Qorvex bizim aslında yaşayan nükleer reaktörümüz. Albert Entrati'nin kendisi tarafından kendi laboratuvarlarını koruması için tasarlanmış bir Warframe. Yetenekleri ve kiti aslında baktığınızda da zaten nükleer reaktörleri esas alıyor. Tamamıyla tanımlarından mekaniklerine kadar her şey buralardan esinlenilmiş. Gerçekten güçlü, dayanıklı bir Warframe ve hasar çıktısı yüksek. Ancak Techrot Encore güncellemesiyle beraber 4. yeteneğine gelen Augment ile başka bir boyuta geçti ve şu anda tamamıyla ölümsüz bir şekilde bulunduğu yerde haritayı ya da odaları temizleyecek derecede güçlü bir durumda oynanış sunuyor bize. O yüzden bugün size yeteneklerinden, bu yeteneklerin mekaniklerinden ve benim oynamaktan zevk aldığım dizilimlerden bahsedeceğim. Aynı zamanda oluşturduğum bazı sinerjileri de videonun içerisine yerleştirdim. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Şimdilik size iyi seyirler diliyorum. Peki Qorvex'i nasıl elde ediyoruz diyecek olursanız, kalıbını elde etmek için Whispers in the Walls görevini tamamlamış olmanız gerekiyor. Kalıbı size envanterinize yollanacak. Qorvex'in diğer parçaları için Sanctum Anatomica'daki Fibonacci'ye gelin. Burada Bounty görevlerine tıklayın ve burada gördüğünüz gibi Bounty görevlerinin ödül havuzunda Qorvex'in diğer parçaları mevcut. Bu görevleri tamamlayarak bu parçaları elde edebilir ve Qorvex'i yapabilirsiniz. Qorvex'in pasifi çok karmaşık değil. Kullandığımız silahlara artı 3 metre delip geçme özelliği sağlıyor. Buna süngülü silahlar ve glaive'ler de dahil. Qorvex'in birinci yeteneği Shranka Pillar. Yeteneği kullandığınızda Qorvex ileriye doğru sıçrar birazcık ve bir yere bir sütun yerleştirir. Bu sütun belirli zaman aralıklarıyla bir radyasyon dalgası yayar. Belirli bir menzili vardır ve bu menzilde olan düşmanlar bu radyasyon dalgasından etkilenirler. Bu sütunlardan maksimum 2 tane koyabiliyorsunuz ve alan içerisindeki düşmanları aynı zamanda yavaşlatıyor. Yalnız dikkatli olun, duvar arkasındaki düşmanlar etkilenmiyor bunlardan. Sütunun onları görüyor olması gerekiyor. Aynı zamanda bu sütunların güçlendirilmiş bir halleri var. Bu güçlendirilmiş hali elde etmek için ya Qorvex'in ikinci yeteneğiyle bu sütunları vurmanız gerekiyor ya dördüncü yeteneğini bu sütunların üzerinde kullanmanız gerekiyor ki bu hem güçlendirilmiş duruma geçiriyor hem de dördüncü yeteneğin zincirleme reaksiyon özelliğini aktifleştiriyor bu sütunlar tarafından. Bu sütunların da yapmasını sağlayacak şekilde ya da Mandonel Arkan silahıyla bu sütunları şarjlı bir şekilde vurmanız gerekiyor. Qorvex'in ikinci yeteneğinin ismi Containment Wall. Bu yeteneği kullandığınızda Qorvex bir anda kendini sabitleyecek ve iki tane duvar çağıracak ve bu duvarlar karşılıklı olarak birbirleri arasında radyasyon statüsü uyguluyorlar. Arada kalan düşmanlar bu radyasyon statüsünden etkileniyor ve hızlıca istif biriktiriyor. Aynı şekilde duvarlardan etkilenen düşmanlar duvarlar kapanırken ortada sıkıştırılıyor ve birleştirilmiş oluyor. Bu sayede düşmanlar bir tek sıra haline gelmiş oluyorlar ve bu yetenekten etkilenen düşmanlar kısa bir süre sersemleyip bir süreliğine bitirici vuruşa açık hale geliyorlar. Bununla beraber kalıcı bir savunma azaltması alıyorlar. İkinci yeteneğin aynı zamanda bir augment'i var. Bu augment ismi Wrecking Wall. Bu augment aktifken bu duvarlar tarafından vurulan düşmanların zırh ve kalkanları %50 azaltılıyor ki bu yetenek gücünüzden etkileniyor. Yetenek gücünüz arttıkça bu %100'e kadar çıkabiliyor. Eğer ki 5 veya daha fazla düşmanı bu duvarlarla vuracak olursanız Shranka Pillars'ın yani birinci yeteneğinizin süresi yenileniyor ve güçlendirilmiş hale geçiyorlar.
Qorvex'in 3. yeteneğinin ismi Dissociative Guard. Bu yeteneği kullandığınızda Qorvex kendi etrafında küçük bir radyasyon patlaması yapıyor ve kendi etrafında dönen bazı plakalar oluşturuyor. Bu plakaları aynı şekilde tecrübe menzilinizde bulunan diğer Warframe müttefiklerinize de uyguluyorsunuz. Bu plakalar ilk kullandığınızda yeteneği belirli bir sayıda geliyorlar. Ancak her radyasyon statüsünden etkilenen düşman öldürmenizde ki üzerlerinde bulunan radyasyon statü sayısına bağlı olarak çıkma şansları daha da artıyor. Belirli bir miktara kadar yükselebiliyorlar. Kısacası ilk uyguladığınızda belirli sayıda plaka var. Radyasyon statüsünden etkilenen düşman öldürdükçe bu belirli bir miktara kadar daha artıyor ve bu plakalar sizi var olan statü etkilerinden koruyorlar. Bir statü etkisinden etkilenecek olursanız bu plakalardan birisi kayboluyor. Qorvex'in dördüncü yeteneğinin ismi Crucible Blast. Bu yeteneği kullandığınızda Qorvex yere kendini sabitliyor ve göğüs noktasından bir ışın çıkarmaya başlıyor. Bu Qorvex'in kendi içindeki nükleer reaktörün aslında potasından çıkan bir ışın. Vurulan her düşman garanti olarak radyasyon statüsünden etkileniyor ve radyasyon hasarı alıyor. Aynı zamanda bu Crucible Blast ışınından etkilenen düşmanlar radyasyon statüsünden eğer etkilenmiş ise bir zincirleme patlama başlatıyorlar. Yani etrafta iki veya daha fazla düşman varsa birine bunu uyguladığınızda belirli bir menzilde diğer düşmanlarda patlamalar oluşturuyor. Ki aynı şekilde eğer onlar da bundan etkilenecek olursa bu sefer bu patlama zincirleme yaparak tekrardan etrafındakileri etkiliyor ve her bir patlama bir önceki patlamanın son hasarı neyse onun üstüne eklenerek ve katlanarak artıyor. Kısacası eğer düşmanları bir noktaya toplayabilirseniz ya da birbirine yakınlaştırabilirseniz bu zincirleme patlamaları sürekli hale getirebiliyorsunuz ve gitgide artan yüksek hasarlar veriyorlar. Tabii ki bu noktada bu patlamanın etki alanını yükseltmek gayet mantıklı bir seçenek oluyor. Aynı şekilde birinci yeteneği de bu dördüncü yeteneğinizde vurduğunuzda hatırlarsanız hem güçlendirmiş oluyoruz hem de bu dördüncü yeteneğin zincirleme patlama etkisini birinci yeteneğe de aktarmış oluyoruz. Dördüncü yeteneğimizin bir augmenti var. Bu son Techrot Encore güncellemesiyle beraber geldi. Bu augmentin ismi Fused Crucible. Normalde dördüncü yeteneğimizi kullandığımızda Qorvex sabit oluyordu. Belirli bir süre ölümsüz kalıyordu ve yeteneğin kullanım olarak belirli bir süresi vardı. Ancak bu augment aktifken bu sefer artık dördüncü yetenek bir kanalize yetenek haline geliyor. Yani sürekli bu ışını oluşturur hale geliyoruz. Yetenek birim zaman başına belirli bir enerji tüketiyor. Bu augment aktifken ve dördüncü yeteneğimizi kullandığımızda Qorvex yavaşça hareket ediyor ve tamamıyla ölümsüz oluyor. Kısacası enerjiniz bitmediği sürece tamamıyla ölümsüzsünüz ve bütün etkilerden korunuyorsunuz ve etrafa hiç durmadan çok güçlü bir radyasyon ışını yayıyorsunuz. Aynı zamanda birinci yetenekte bir sinerjisi de var bu augmentin. Dördüncü yeteneği kanalize ederken sütunları hedef almasanız dahi sütunlar bulundukları yerlerde güçlendirilmiş hallere geçiyorlar ve siz bu yeteneği kanalize ettiğiniz sürece böyle kalıyorlar. Bununla beraber yetenek süresi, yani birinci yeteneğin süresi donduruluyor ve bu zincirleme patlama reaksiyonları da aktif halde tutabiliyorsunuz. Kısacası düşündüğümüzde haritada önemli bir seviyede kontrolü arttırmış oluyoruz ve görmediğimiz yerlerde bile hasar verebilir hale geliyoruz.
Şimdi Qorvex için oluşturduğum dizilimlerden bahsedeceğim. Bu dizilimleri farklı oynanışlar için oluşturdum. Çoğunlukla augmentleri esas alıyor. İstediğinizi uygulayabilirsiniz ya da daha farklı bir dizilime geçiş yapabilirsiniz. Birinci dizilimde dördüncü yeteneğimize gelen Fuse Crucible augmentini esas alarak bir dizilim oluşturdum. Anlayacağınız üzere zaten çok fazla enerji tüketiyoruz. Hem bunu dengelemeye çalışıyoruz. Artı olarak burada dördüncü yeteneğimiz sürekli aktif olacağı için dördüncü yeteneğimizin özelliklerini kullanacak bir dizilim oluşturdum. Yani yüksek güç, yüksek menzil, güzel bir verimlilik ve ideal bir süre için bir dizilim oluşturdum. Aura kısmında Corrosive Projection kullandım ki düşmanlar belirli oranda zırh kaybetsinler ya da bunu aynı zamanda Corpuslar için kalkan versiyonunu kullanabilirsiniz. Power Drift yetenek gücü veriyor. Fuse Crucible zaten üzerine konuştuğumuz augmentimiz. Fleeting Expertise yetenek verimliliği sağlıyor çünkü Fuse Crucible çok fazla enerji tüketiyor. Bununla beraber saniyede 10 enerjiye kadar iniyor. Umbral modları kullandım. Intensify, Vitality ve Fiber güç, sağlık ve zırh veriyorlar. Bu set hem gücüm hem sağlığım hem de zırhımı iyi bir seviyeye çıkarıyor beraber kombin edildiğinde ki güzel ve ideal bir dizilim ortaya çıkmış oluyor. Prime Continuity belirli oranda süre eklesin diye var. Stretch ve Overextended'da menzilimi artırsın diye var. Çünkü dördüncü yeteneğimin zincirleme patlama alanını iyice arttırmak istiyorum. Arcane'ler kısmında Battery kullandım. Bu şekilde üzerimde bulunan zırh miktarından belirli ölçüde bir enerji elde ediyorum. Gördüğünüz gibi sabit olarak 892 enerjim var. Bu şekilde flow modlarını kullanmaktan kaçınmış oldum. Aynı şekilde yetenek gücümü arttırmak amaçlı Bellicose kullandım. Çünkü yüksek bir sağlık oranımız var ki bu noktada buradaki Bellicose bize %44 yetenek gücü sağlıyor direkt oyunun başından itibaren. Bu dizilimimde Helminth yeteneklerinden bazılarından destek almak istedim. Çünkü dördüncü yetenekte aktif kalacağımız için başka hiçbir yetenek kullanamıyor olacağız. Tamamıyla ölümsüzüz. Bu yüzden bu noktada işimize yarayabilecek bazı yetenekler denedim. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Ama benim genel olarak kullandığım Nourish olacak. Grendel'in Helminth yeteneği. Bu yerden topladığımız enerji kaynaklarından çok daha fazla enerji elde etmemizi sağlıyor. Aynı zamanda hem kendimize hem de etrafımızdaki müttefiklere ki yoldaşlar da dahil bunlara, onların silahlarına virüs hasarı ekliyor ve belirli bir oranda hasar artışı da sağlıyor. Buradaki bu yeteneğin yerine kullanabileceğiniz başka yetenekler de var. Örnek olarak şunları söyleyebilirim. Aynı dizilimi kullanarak Roar'u ekleyebilirsiniz. Bu sayede yeteneklerinizin verdiği hasarı arttırmış olursunuz ki dördüncü yeteneğinizden önce kullanırsanız dördüncü yeteneğinizin de yetenek hasarını arttırmış olursunuz. Ya da oyun esnasında düşmanların zırhını kaldırmak güzel bir seçenek olacaktır. Bu yüzden Jade'in Ophanimis'ını kullanacak olursanız dördüncü yeteneğinizle etrafta dolaşırken aynı zamanda baktığınız yöndeki düşmanların savunmalarını kaldırıyor olacaksınız. Bu da çok daha yüksek seviyede hasar vermenizi sağlayacak. Başka yetenekler de siz koyabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Lütfen bu konuda yaratıcı olmaktan çekinmeyin ve paylaşmaktan çekinmeyin. Ancak benim genel olarak kullanmaktan zevk aldığım dizilim bu. İkinci dizilimim benim bu dördüncü yeteneğin augmenti gelmeden önce kullandığım dizilimlerden bir tanesi. Burada özellikle ikinci yeteneğin savunmaları kaldırmasından faydalanıyordum ve gerektiğinde dördüncü yeteneğimi kullanarak belirli bir süre hem ölümsüz kalıp hem de yüksek hasar verip düşmanları patlatarak haritadan temizliyordum. Aura kısmında Growing Power kullandığım silahlarınızda statü etkisi uygulayacak olursanız bu sefer yetenek gücünüz hem sizin hem de ekip arkadaşlarınız %25 kadar artıyor 6 saniye boyunca. Power Drift güç sağlıyor. Wrecking Ball zaten ikinci yeteneğimizin augmenti, bunu konuşmuştuk. Stretch menzil arttırıyor. Umbral modlar yine sağlık, güç ve zırh vermek için buradalar. Hunter Adrenaline Canımıza hasar aldığımızda enerji yenilememizi sağlıyor ki biz zaten sürekli olarak canımıza hasar alacağız ancak güçlü ve dayanıklı bir tank olduğumuz için kolay kolay da hasar görmüyoruz. Bu yüzden enerjimizi yenilemek bir problem olmayacak. Fleeting Expertise belirli oranda yetenek verimliliği sağlayacak bize. Bu sayede yeteneklerimizi tekrar ve tekrar kullanmaktan çekinmeyeceğiz. Adaptation'da aldığımız hasar türüne bağlı olarak %90'a kadar bize direnç sağlıyor. Arcane kısmında yine battery var. Belirli bir zırh oranımız var ve bu zırh oranına bağlı olarak ek bir enerji sağlıyor. Bu şekilde Prime Flow kullanmamış oluyoruz. Özellikle de Umbral modların avantajı burada ortaya çıkıyor diyebilirim. Bellicos'umuz var. %44 yetenek gücü veriyor yine bize bu dizilimde. Derseniz ki dizilimler iyi güzel ancak ben Umbral modları sevmiyorum ve kullanmak istemiyorum. O yüzden size böyle bir dizilim de hazırladım. Bu dizilimi kullanarak da az çok işlevsellik kazanabilirsiniz. Ancak Umbral modları kesinlikle tavsiye ediyorum Qorvex'i eğer seviyorsanız. Arcane kısmında belki Universal Fallout kullanabilirsiniz. Bu yeni güncellememize gelen Arcane'lerden birisi, birazcık zor elde ediliyor ancak radyasyon statüsü uyguladığınızda düşmanı belirli oranda evrensel küre düşürme şansı oluyor. Her bir radyasyon statüsü sayısına bağlı olarak da bu şans ölçekleniyor. Oyuna yepyeni başlayan arkadaşlarım, sizi de unutmadım. Şu anda gördüğünüz dizilim genellikle zaten oyunun başında elde ettiğiniz modlardan oluşuyor. Bunu uygulayarak belirli bir noktaya kadar Qorvex ile ilerleyebilirsiniz. Ancak unutmayın, endgame dizilimleri gerçek potansiyelin ortaya çıkmasını sağlıyor. Qorvex'imde kullandığım Archon taş dizilimlerinden bahsedeceğim. Neler kullanıyorum? Ben 5 tane Tauforge Archon taşı kullanıyorum. Bunlardan ikisi Tauforge Kızıl Archon parçası ve %15'er yetenek gücü sağlıyorlar. Toplamda %30 yetenek gücü. 3 tane de Tauforge Yakut Archon parçası kullanıyorum ve özellik olarak da radyasyon statüsü etkisi altındaki düşmanlara yetenek hasarımı %15 arttırmalarını sağlıyorum ki toplamda %45 kadar arttırmış oluyorlar. Neden bunu kullanıyorum diye soracak olursanız yetenek gücü baz yetenek gücünüzü arttırır ancak bu Yakut Archon parçalarındaki bu özellik istiflenerek yetenek hasarınızın en son değerini esas alır ve üstüne bunu ekler. Bu yüzden aslında ölçeklenerek artmış bir hasar vermeye başlıyorsunuz radyasyon hasarından etkilenen düşmanlar için. Bu şekilde özellikle de 4. yeteneğimin ve diğer yeteneklerimin hasarlarını katlayarak arttırmış oluyorum. Yoldaşlara gelecek olursak istediğiniz yoldaşı kullanabilirsiniz ancak iki önerim var. Ben Diriga'yı kullanıyorum. Sık yetenek kullanması ve aynı zamanda Manifold Bond modu nedeniyle. Çünkü bu şekilde yeteneklerini sık sık kullanırken aynı zamanda silahındaki statü etkilerini de yaymış olacak ve ben Diriga'yı genel olarak Warframe'lerimin yanında zırh kaldırma ya da kalkan kaldırma amaçlı kullanıyorum. Haritada görmediğim düşmanlarım ile zırhları ya da kalkanları ben daha varmadan kalkmış oluyor. Diriga'mın modlamasını bu şekilde bulabilirsiniz. Bunun konusuna başka bir videoda değineceğim. Ancak şu anlık direkt alabilirsiniz. Neden Tazikor kullandım ve neden bunları yaptım yine aynı şekilde başka bir videoda bunlardan değineceğim. Ancak bu şekilde dizilimi kullanabilirsiniz. İkinci yoldaş önerim ise Huras Kübrov olacak. Nedeni şu: siz aktif bir yetenek kullanırken eğer bu yeteneğiniz bir silah şeklinde değilse sizi görünmez yapacak ve bu hasarı verirken görünmez kalacaksınız. Bu şekilde dördüncü yeteneğiniz aktifken zaten ölümsüzsünüz ama bir de üstüne görünmez olacaksınız. İsterseniz Arcane Crepuscule'da Qorvex'e kullanıp yetenek gücünüzü biraz daha arttırabilirsiniz. Huras ile ilgili detaylandırma ise Kübrov videomdan erişebilirsiniz. Operatör okulu olarak ise istediğinizi kullanmakta özgürsünüz ancak Madura'yı kullanırsanız yeteneklerinizi kullanmadan önce yetenek gücünüzü arttırmak için bir imkan elde edersiniz. Özellikle de birinci dizilim için yetenek gücü arttırmak faydalı olacaktır diye önerebilirim.
Evet, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve Qorvex oynamaktan gerçekten zevk alırsınız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumları yazmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın, eğlenmeyi hiçbir zaman unutmayın.